Bodrum'da 1970'lerden sonra ilk defa o liman boşaltıldı. Tabii burada işbirliği yaptığımız çok önemli sahip çıkan Muğla Büyükşehir Belediyesi, İMEAK Deniz Ticaret Odası, Bodrum Belediyesi, Valilik, Kaymakamlık. Yani ben ilk defa hayatımda bir fuarda 3 gün 4 gün Kaymakam Bey'i ziyaret etti. Bir gün öncesinde aynı böyle bir masada Kaymakam Bey bizi ofisine çağırdı, Bodrum Kaymakamı. Dedi ki son günümüz kaldı, yarın fuarımızı açıyoruz. Eksik neyimiz var, kimden ne istiyorsunuz? Masada kimler var? Bodrum Belediye Başkanı, İl Emniyet Müdürü, Liman Başkanı, Deniz Ticareti'nden görevliler, limandaki bizim Bodrum Limanı aldığımız Muttaş Denizci, herkes masada. Ne istiyorsanız söyleyin bakalım. Böyle bir koordinasyonla yapılmış bir fuar, Bodrum Fuarı. Tabii ki İstanbul bir metropol. Burada bunu hiçbir zaman yapamadık ama şöyle bir gerçek var. Resim atarım, görürsün sana. Yukarıdan drone ile çekilmiş bir resmi var Bodrum Fuarı'nın. Cannes Fuarı'yla yan yana koydum. Bodrum Fuarı daha büyük.
Metrekaresi şöyle söyleyeyim, Göcek'te size İstanbul daha uygundur. Keza İstanbul'daki marinalar, bizim işbirliği yaptığımız marinalar, tabii onların da üzerinde bir milli emlak yükü var. Şimdi evet, hani bura balığı olmasın, onların da kaçacak yerleri yok. Her sene o milli emlak vergi yükü ciddi artıyor. Ya bizim bunu bir devlet politikası haline getirmemiz lazım. Bakın bizim ülkemizde 20 küsur marina var, 28 bin bağlama kapasitemiz var. Bugün Fransa'ya baktığınız zaman 252 bin, İtalya'ya baktığınız zaman 160 bin, İspanya'ya baktığınız zaman 130 bin. Kuzey Avrupa ülkelerini söylemiyorum bile, onlarda birkaç yüz binli adetler var.
25 Ekim 2 Kasım tarihleri arasında Türkiye'nin deniz üzerindeki en büyük fuarı Bosphorus Boat Show Deniz Fuarı'nı gerçekleştireceğiz. Bu yıl lokasyonumuz Ataköy Marina. İlk 3 fuar tamamladıktan sonra artık deniz tarafında hem de kara tarafında büyümeye ihtiyacımız olduğunu fark ederek Ataköy Marina'ya geçtik. Biraz yaka değiştirdik. Anadolu'dan Avrupa'ya transfer olduk. Tabii burada Ataköy Marina'nın hep söylediği bir şey var. Biz İstanbul'un kalbindeki bir marinayız diye. Elbette ki ulaşım tarafında çok büyük kolaylıkları var. Otopark tarafında çok büyük kolaylıklar sağlayacak katılımcıya ve ziyaretçiye. 9 günlük fuarımıza en az 35 bin 40 bin ziyaretçi bekliyoruz. Çünkü geçen sene 32 bin üzerinde ziyaretçi 9 günde ağırladık zaten. İnşallah havamız da güzel olursa ziyaretçi sayımız da artar diye düşünüyorum.
Fuarımız Ataköy Megayat Marina'da 25 Ekim Cumartesi günü kapılarını açıyor. 2 Kasım Pazar gününe kadar ziyaretçilere açık olacak. Geçen yıla göre 50'ye yakın bir kapasite artışı sağlayacağız. Tüm yerli üreticilerimiz, ithal tekneler, motorlar, aksesuarlar, su üzeri oyuncakları, bütün sektör bileşenlerini bu fuarda göreceksiniz. Hedefimiz 40 bine yakın ziyaretçiyi burada ağırlamak. Umarım hava da güzel olacak diye görünüyor. İnşallah bereketli bir fuar olacak hepimiz için.